Merhaba arkadaşlar, Tekno RH'a hoş geldiniz. Evet, geçen yayınlarımızda birkaç program daha kurmuştuk. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugünkü programımız CD yazma, yakma programlarından biri olan BurnAware üzerine. <clears throat> Direkt başlıyoruz. Dediğim gibi ben bu tarz programları kendi sitesinden indirme taraftarıyım. Evet, siteye girdik. Burada bizi şöyle bir başlık karşılıyor. Windows 8'e uyumluluk ve son sürümde neler var gibisinden. Hani son sürümde eklenen özellikleri de burada bize anlatıyor. Biz download kısmı ile ilgileniyoruz. Burada 3 farklı seçenek var arkadaşlar. Free versiyon, premium ve profesyonel. Bunlar satın alma versiyonları var veyahut da trial kullanabilirsiniz. Trialleri de 10 günlük geçerli. Ben o yüzden direkt free sürümü kuracağım. Download'a tıklıyoruz. Bekliyoruz. Kaydetme geldi. Dosyayı kaydet. Evet, zaten bu tarz çok fazla program var. Mesela en çok bilinen Nero tarzı programlar. Ama hem bu hem ücretsiz hem de kolay olması yönünden benim tercih ettiğim bir program. Evet. Kurulumda bizi Türkçe dili olduğu için ayrı bir avantajı var. Devam et diyorum. Burada bize bir anlaşma sunuyor. Evet, yükleyeceğimiz yeri gösterdik. Bunun başlat kısmında olmasını istemiyorum. Devam et diyelim. Masa üstünde kısa yol simgesi oluşturulsun. Evet. Bunları kaldığı gibi bırakıyorum. İlerle dedim. Skype. Bunu kabul etmiyorum arkadaşlar. Bu genelde çoğu programda olur. Yazıyor zaten burada Skype kur. Hani tavsiyeli. Artık birçok program yanında başka programlar da getiriyor. O yüzden bunu hani bu tarz yüklemelerde dikkat etmemiz gerek. Kabul etmiyorum dedim. İleri kurun dedim. Evet, geldi zaten, çok çabuk yüklendi. Çalıştır. Evet, bitti dedim ve çalıştırdı. Otomatik kendi sayfasına yüklendi. Devam ediyoruz. Ufak bir tanıyalım bakalım programımızı. Burada derlemede veri diski, bu genelde karışık CD veya da hani DVD karışık disk yazarken yardımcı olacak. Mesela CD'nin içinde hem video hem müzik hem fotoğraf vesaire, hani her şeyi bulunduracaksak mesela işte veri diski dedik. Buradan hani seçtik. Ondan sonra mesela ne diyeyim, DVD'miz 8.5 GB ise 8.5'u çekiyoruz. Hani CD ise buradan formatlarını çekebiliyoruz. Blu-ray 100 GB'lık vesaire. Ben şunu şöyle yapayım.
Buraya rastgele bilgisayarımızdaki şunları mesela en son yaptığım işleri bunları tutup buraya atıyorum. Gördüğünüz gibi burada az bir şey bir dolum gösterdi, sarı oldu. Şöyle daha detaylı yapayım. 4, şunu silersem fark edilir. Gördüğünüz gibi direkt düştü. Hani burada kaplanılan alana göre işlem gerçekleşiyor. Burası doluyor. Eğer bu çok fazla dolarsa zaten bak gördüğünüz gibi farklı atarsam hani zaten aynısı var diyor. Atla dedim. Onun dışında hemen şöyle bir disklerime bağlanayım. Mesela burada pop müzik var. Yolladım bunu. Gördüğünüz gibi yarısı doldu. Diğer müzik klasörüme attım ve evet şurada da boş olan yer sürekli yazıyor zaten 430 MB diye. Senaryolarımı tuttum attım. 406. Dolduramadım maalesef. Çalışmalarım, yapılan ödevler hala dolmuyor. Blue Jean dergisi. Bayağı dolduramadım evet şu an. Kliptekiler dedim. Mesela evet doldu. Gördüğünüz gibi 408 MB daha gerekli. Kırmızı oldu. Yani bunu hani yazamıyor. İçinden 408 MB'lık bir şey sil diyor. Ve tabii yaparken dikkat etmeniz gereken hani 1-2 MB değil de biraz fazla bir boş yer olsun ki rahat olsun. Hani ben genelde hep 300 MB falan boş bırakırım CD'lerde. Geri gidelim. Seçeneklerimize bakalım. Bunu kapatıyorum. Seçeneklerimiz burada. Evet, Blu-ray diski hani zaten yazıyor burada. Burası veri kısmı. Özel disk, ISO dosyaları falan varsa bilgisayarınızda ISO'ları diske yazmak için kullanabilirsiniz diyor. Çoklu ortam dediği ses CD'si. Arkadaşlar ses CD'si bir ara track diye bahsettiğiniz veyahut da orijinal müzik CD'si aldığınızdaki CD'nin versiyonudur. Hani içinde 60 dakikalık şarkılar barındıran. Mesela burada ayarlıyoruz 80 dakika, 74, 90 dakika. Buna sadece müzik atabiliyoruz. Hemen şöyle göstereyim size. Mesela rap klasörünü açtım. Kartelin, pardon böyle değil. Şarkıları tutup atıyorum. Gördüğünüz gibi 38 dakika kullanılabilir. Hani sadece şarkı. Onun dışında geri geleyim. Herhangi bir program attığımda gördüğünüz gibi gelmiyor. Yansımıyor buraya. Onun dışında MP3 diski. Bu MP3 diski şu şekil. Mesela bunların hepsini Ctrl A ile seçtim. Buraya attım. Gördüğünüz gibi hepsi geliyor. Hani çoklu disk MP3 CD'si yaratmaya yarıyor. DVD video. Bu da video CD DVD player'ımız vardır. Orada kullanmak için CD yazıyoruz. Kalıp yaz, kalıba kopyala, ISO dosyası oluştur. Bunlar daha detaylı bilgiler. Diski doğrula, disk silme, yazılabilir, silinebilir CD'lerde kullanılıyor. Onun dışında ayarlara hemen şöyle bir bakalım. Evet, en düşük yazma hızını kullan, varsayılan yeri. Burada zaten fazla bir şey yok aslında. Burada temalar var.
Uygulama yeniden başlasın diyor. Ben hiç uğraşmayacağım. Yardım, derleme, dosya, ayarlar. Çok fazla şey yok zaten. Mesela veri diski diyelim. Şunları attım içine. Böyle. Şurada seçenekler diyorum. Bakalım herhangi bir şey. CD'nin yazım tarihi, uygulama. Buraya istersek dizi, CD adını şuraya yazıyoruz arkadaşlar. Yazayım. Müziklerim. Tekno RH. Pardon, Tekno olmadı. Evet, Tekno. Hani burada mesela gösteriyor zaten klasörün içinde hangi klasörün içindesin gibisinden. Onun dışında şuradan yazma hızı ayarlanıyor. Yazacağımız sürücü hani şurada yer alan mesela şu an H'de. Benim H olmadığı, hani H takılı olmadığı için H'yi göstermiyor burada. Eğer çok diskiniz olursa buradan seçeceksiniz. Yaz dediğimizde de direkt yazma tablosu geliyor. Şu an sürücüde disk olmadığı için yazamıyorum. Direkt yaz dediğimizde CD'yi yazma işlemi başlatıyor. Yazma işlemi de çok fazla uzun sürmüyor arkadaşlar. Bu programda fazla zorlayıcı bir yönü yok. Onun dışında söyleyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kullanmanızı tavsiye ettiğim bir programdır. Tekno RH'ı takip etmeye devam edin. Daha devam edeceğiz arkadaşlar. Çok teşekkürler. İyi günler diliyorum. Hata yaptıysam özür dilerim. Teşekkürler.